Amerika Birleşik Devletleri borsalarından para kazandıysanız bunun belirli bir vergisi vardır ve bu vergiyi vermekle mükellefsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı, ne zaman yapacağınızı, hangi oranlarda yapacağınızı üç dakikalık bir videoda size aktaracağım eksiksiz bir şekilde. Yalnız sadece oranlardan değil, onun ardından bazı e, önemli durumlardan bahsedeceğim size. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Yıllık kazancınız yüz on bin liradan azsa veya yüz on bin liraysa yüzde on beş vergi verirsiniz. on bin liraya kadar vergi vermiyorsunuz ayrıca. yüz on bin ile iki yüz otuz bin arası para kazanmışsanız yüzde yirmi, iki yüz otuz bin ile beş yüz seksen bin lira arasında para kazanmışsanız yüzde yirmi yedi, beş yüz seksen bin ile üç milyon arasında para kazanmışsanız yüzde otuz beş, üç milyondan fazla para kazanmışsanız yüzde kırk vergi vermek zorundasınız arkadaşlar. Peki bu vergiler fazla değil mi? Fazla gibi gözüküyor ama burada birkaç incelik daha var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi hemen ben bu özelliklere, durumlara geliyorum. Dikkatinizi buraya vermenizi isterim. Hisselerinizi satmadığınız sürece vergi vermezsiniz. Yani sizin elinizde Nasdaq endeksini almışsınız, işte Tesla almışsınız, Nvidia almışsınız falan filan. Bunları satmadığınız sürece <coughs> vergi ödemezsiniz. Ne zaman satarsanız o zaman ödersiniz. Diyelim ki on yıl elinizde tuttunuz. on yıl sonra bunun vergisini ne kadar kazandıysanız on üzerine ödersiniz. Vergi beyannameleri Mart'ta yapılır arkadaşlar. Mart ayında yapılırlar. Mart ve Temmuz olmak üzere iki taksit olarak ödeniyorlar. Bazı bankalar bunu dört taksit yapabiliyor. Bunu araştırabilirsiniz. Hisselerini Ocak ayında ve sonrasında satarsanız, yani yeni yılda satarsanız verginiz ertesi yıla kalır. Yani mesela siz iki bin yirmi beşin Nisan'ında e, hisse senedi almıştınız. Bunu Aralık'ta değil de Ocak'ta satarsanız iki bin yirmi altının karına geçer ve iki bin yirmi altının karına geçtiği için iki bin yirmi yedinin Mart'ında ödersiniz. Burası önemli, aklınızda bulunsun. Hisselerinden zararda olanlardan satarsanız verginiz azaltırsınız verginizi. Mesela diyelim ki Tesla almıştınız. Tesla da on bin dolar ya da bin dolar zarardasınız. Bunu satarsanız karlarınızdan bunu düşerler. Verginizi bu şekilde azaltmış olursunuz. En önemli nokta, sürekli al sat yaparsanız arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde oluşacak enflasyondan yararlanamazsınız. Birisi en az iki ay, üç ay, yedi ay gibi sürelerde elinizde tutarsanız içeride oluşan tüfeden verginizden düşerler. Yani yüzde yirmi yedi mesela ödemek yerine yüzde on sekiz, yüzde on dokuz gibi vergiler ödeyebilirsiniz.